Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinden kamera arkası görüntüleri getirmeye devam ediyoruz. Dizide olaylar bitmiyor. Biri başlıyor, biri bitiyor. Ee, ve son sahnede gördüğünüz gibi yine Mine bombayı patlatmaya çalışıyor. Ve herkesin e, o merak ettiği, izleyicilerin merak ettiği Mine hamile e, görüntülerini, sahnesini izlemekte. Evet arkadaşlar, Mine hamile olduğunu söylüyor ve e, Alya'nın evden kaçma, e, evden çıkıp gitmesi sahneleri çekiliyor. E, böyle söyleniyor ki Mine haberi söyledikten sonra Alya ne yazık ki o evde kendini artık hissetmiş gibi olduğu için evi terk etme kararı alır. Bakalım yeni bölümde bunlar söylenen tüyolar gerçek mi olacak? Herkesin merak edilen Mine hamile sahnesinin ise diğer bir taraftan Mine'nin e, Cihan'dan e, çocuğunun olmaması, yani Mine'nin yalan söylemesi ise ikinci bir bombanın patlamasına sebep olur. Cihan bunun arkasına düşer ve